Hepinize merhaba arkadaşlar. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayım. Sosyal medya fenomeni Sonay Dizdar Ahad'ın annesi Elife Ata maalesef dün gece elim bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Sosyal medyada ise Elife Hanım'ın nasıl hayatını kaybettiği soruları merak uyandırmaya başladı. Bazı sitelerde yer alan haberlere göre Elife Hanım camdan hava almak için bakarken yüksek tansiyon sebebiyle dengesini kaybedip maalesef ki balkondan düşerek hayatını kaybediyor. Son zamanlarda sosyal medyadan uzak duran Elife Hanım'ın yüksek tansiyonla baş edemediği, kafasını yerden kaldıramadığını ise gelini Rabia Hanım sosyal medya kullanıcılarıyla paylaşmıştı. Maalesef ki Sonay Hanım'a başsağlığı diliyorum. Gerçekten de çok üzücü bir haber oldu. Elife Hanım hayat dolu bir kadındı. Kendisine Allah'tan rahmet, Sonay Hanım'a ise sabırlar diliyorum. Son Sonay Hanım'ın arkadaşlarına dair bazı paylaşımlar haberlerin, haberin sonunda göreceksiniz.
İslam düştüm da geldik buraya. İslam düştüm da geldik buraya. Hastalandım yerde buraya.
Uyudum ocakta, uyut beni kucakta. Nay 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 nay, güle güle gulamın. Nay nay ni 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 nay, nay nay ni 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 nay, ni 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 nay, gula gula gulamın.
Kızlar ya belli yar ya. Obacı kızlar ya belli yar ya. Mitralı kızlar ya belli yar ya. Bak benden solu.